Değerli izleyicilerimiz, yedi yıldır bu programı yapıyorum. Bir büyüğün, bir tarihin, bir toprağın, bir emeğin, bir hayatın, bir mücadelenin, annenin e, seni izliyorduk, burada seni görmek bize mutluluk ver demesi beni gerçekten duygulandırdı.
Ay kurban olurum. Ay ay. Belki melek gönderdi sizi.
E, Allah razı olsun. O sizin güzelliğiniz, melek olan sizlersiniz. Gönlünüz güzel, kalbiniz güzel.
Hayır.
Çıktık. Hani tarihi bir ev, güzel de evlatlar yetiştirmiş. sekiz tane bu ülkeye güzel evlat yetiştirmiş.
Evet, evet.
Organik, bu mütevazi fakat bakımlı bahçesinde. Evet, kadınlar her zaman söylüyorum, kadın eli değdiği her yer Allah'ın izniyle yıldızı parlar. Dedik ki o zaman Gökçen anne neler yapıyorsun, mevsimde ne var dedik. Geldik şöyle Vural yaklaş kardeşim. Öncelikle bahçende siyah tutum var.
Var.
Böyle bunu yiyorsun hem.
Bunun daha birincisi var. Bu daha değil. O da bu tarafta.
Tamam, birincisi var, dutum var. Burada dutu kurutuyorsun annem.
Evet.
Dut kurum var. Bu nedir? Kayısı mı?
Kayseri.
Yani Kayseri'nin de biliyorsunuz kayısısı da Malatya'ya yakın bir ilimiz. Meşhur. Bunu da kurutuyorsun, hoşaf mı yapıyorsun anne?
Yok öyle bu sene yok da öylesine.
Oo.
Evet.
Mükemmel bir tadı var ya.
Ay kurban olurum. O sizin, o sizin iyiliğiniz.
Vallahi.
O sizin.
Bu da bahçenin malı. Bakın bahçede çeşit çeşit Gökçen annemin erik var. Sarı erik var. Kırmızı erik var. Diyor ki toplayın toplayın götürün diyor. Erikler dallardan adeta sarkmış. Şu da annemin tavuklarının yumurtası.
Nane de vereyim. Evet.
Bunu da inşallah götüreceğiz.
Götür.
İlla ikram edeceğim dedi.
Evet.
Anne çok çok teşekkür ediyoruz.
Ay kurban olurum.
Sofranı bize açtın. Tamamen tesadüf tanıştık.
Ay, ay kurban olurum. Kurban ol.
Tamamen organik tanıştık. Doğal tanıştık.
Keşke bir, bir şeyler yapsam da öyle bir gelseydim.
Allah razı olsun. Biz artık yerini öğrendik.
İnan.
Tamam mı?
Kayseri'ye geldiğinizde uğra.
Bir evladınız da biziz.
Kaç tane evimiz var? Seni baş tacı.
Allah razı olsun.
Baş
Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, ünlü düşünür Harun Şen demiş ki sana yapılan kötülükleri hemen ha hemen unut. Sana yapılan iyilikleri ise hep aklında tut. Eğer Kayseri'ye gelmişsen de yiyeceksin tam üç yüz yıllık ağaçtan kara dut. üç yüz yıllık ağaç. Gördüğünüz gibi bu kara dut Türkiye'nin her noktasında olmuyor. Her yerde yetişmiyor ama Kayseri'de bu tarihi konakta Cemal abiyle Gökçen ablamın bahçesinde tam üç yüz yıllık bir ağaç. Gel şöyle Vural.
Bakar mısınız? Ben böylesine bir dut görmedim ve izleyenlere de buradan söylüyorum. Bizim köyümüzde, bizim memleketimizde daha yaşlısı var diyen varsa hodri meydan. Ben şu ana kadar altmış yıl gezdim ve altmış yılda toplasanız Karadut'a altı yedi tane böyle ağaca rastladım. Kayseri'deki, merkezdeki bu ağacı da en yaşlı karadut ağacı seçtim. Bizimki daha yaşlı diyenler varsa ulaşsınlar bizlere. Dallarında da mükemmel derecede dut var. Peki karadut ne işe yarar? Bir, zihin açar. İki, ağızdaki apselere iyi gelir. Üç, adamı zinde tutar. Dört, şeker engeller. Beş, bağırsakları çalıştırır. Hayırlı evlat yetişmesine vesile olur. Sekiz, karadutun böyle kırmızı kanını şerbetini akıtan ömür boyu mutlu olur. Dokuz, anne babaya saygılı sevgili olur. On, evlatları hayırlı olur. otuz sekize kadar sayacağım ama biraz <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum. Kısacası kalbe, şekere, tansiyona, hazımsızlığa birebir. Mutlaka yolunuzu Kayseri'ye düşürün. Gökçen ablanın evine gelin. Cemal abiden müsaade isteyin. Şu karaduttan yiyin. Türkiye'nin seksen bir iline mutluluk ve huzurla seyahatinizi edin. Mükemmel bir dut. Aha geldi. Cemal abi gel. Cemal abi gel. Gel Cemal abi gel. Gel gel. Gel. Şu güzelliğe bakın ya. Gel Cemal abi. Karadut niye iyi gelir?
Vallahi biz buraya alalı on iki sene oldu. Ben bilmiyorum ki on iki on üç sene oldu.
Bu neye iyi gelir biliyor musun?
Hı.
Sen demin dedin ya damak tadıyorum diye, damak var diye.
He. He.
Bu diş çıkartıyor.
Öyle mi?
Tabii. Ye şunu. Bak ben sana söyleyeyim mi? Bundan günde bir avuç yiyeceksin.
Ya şimdi ben sevmiyorum sen.
Ya bak günde bak ama sevmiyorum diye bir şey yok, seveceksin.
Yoksa buraya böyle dökülüyor ya.
Cemal abi bu karadutun bir diğer özelliği diş çıkartıyor. Diş. Çocukların nasıl çıkıyor ya? Al bakayım. Bir kere beş tane yiyeceksin. Seneye geleceğim bak diyeceksin ki Harun Bey benim dişler yeniden söktü diyeceksin. Cemal abi. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel.
Ya
Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şunu yenge için yiyorsun. Şunları da sekiz tane çocuğum varmış. Onların adına sekiz tane kopartıyorum. Bak sekiz tane karadut.
ben yiyemem ama.
Dur yersin bir şey olma.
Vallahi yiyemem.
Dur yemin etme. sekiz...
İnan başım dönüyor.
<laughs> Baş...
He, başım, kafam dönüyor.
Kafam mı dönüyor?
Hmm.
Tamam senin adına ben yiyorum o zaman.
Sen ye, afiyet olsun.
sekiz tane dutu gömüyorum.
Tamam. <laughs>
Yolculuğumuza devam ediyoruz.
İşin rast gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.